Haydi bismillah. Bu yollar da bayağı değişik ha. Bayağı aydınlık. Oo, çatlak yollar bak. Burada zemin çok böyle kötü bir zemine benziyor arkadaşlar. Yol tutuşumuzu azaltır mı arttırır mı artık ne yaşarız bilmiyorum. Volkswagen Crafter ölüm turizm hala yollarda ölüp ölüp diriliyor. Ölüp ölüp diriliyor Volkswagen Turizm. Volkswagen Turizm değil, ölüm turizm arkadaşlar. Benim adım ölüm turizm yani. Bundan sonra benim minibüsüme binerken bir değil iki değil 10 defa düşünün yani. 2 az kalır benden söylemesi. Ölmek isteyen varsa buyursun gelsin. Çünkü bunun her türlü sonucu kazaya gidiyor. Tabi Allah nasip etmediyse ölmezsiniz yine ama yani alnınıza yazıldıysa ondan da kaçışınız yok benden söylemesi. Burada bir makasa girer miyiz? Şöyle bir zorlasak girer miyiz derken Allah belanı, tövbe, adamı oraya emniyet şeridine park ettik biz işte. Sen kaza yapmışsın dayı belli. Yani biliyorum biliyorum. Alışkın olman lazım ama böyle şeylere. Ha bak adam alışkın. Çıktı yola devam ediyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Tam benlik adamlar ya. Harbi diyorum. Sen nereye gidiyorsun lan? Gel buraya gel. Gel gel. Sana vurmadık mı oğlum biz az önce? Sen nereye gidiyorsun? Kaza yaptın. Kendine gel oğlum. Öldün lan sen. Dur lan. Dur. Allah belanı. Evet bu sefer sağlam patladık. Hadi bay bay.